Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Son 4-5 videodur yeni motor yeni motor diyordum, yeni motor gelecek diyordum, bu motorla olmuyor falan diyordum. Arkadaşlar sonunda yeni motor geldi. Normalde prodüksiyon yapacaktım yeni motor için. Ama zaten edit programını yeni yeni öğrenmeye başladığım için hiç böyle edit medit yapamadığım için neyse dedim, direkt videoya gireyim dedim. Uğraşamadım, üşendim. Arkadaşlar yeni motorum. Hazır mısınız? R25. Buradaki siyah kanatları siz takmayın. Normalde kanat vardı burada. Bunu sökmeye çalıştık ama başarısız bir girişim oldu. Birkaç tane kusur var arkadaşlar. İşte kozmetik olarak minik minik kusurları var. Şu takozları falan değiştireceğim. Altılı koruma takozu alacağım. Ondan sonra şurasında mesela bir leke var. Onun hani yıkayınca çıkar herhalde, bilmiyorum. Bakacağız. Sonra işte şu lekeyi çıkaramazsak direkt bir tane grenaj satın alacağım. Kafa grenajı. Ondan sonra winglet falan değiştireceğim. İşte jant şeridini falan değiştireceğim. Arkadaşlar manyak bir motor var ya ama. Ben alalı 2 gün falan oldu. Videosunu yeni çekiyorum. Birkaç tane kusuru var işte. Öyle işte. Bakalım şimdi hadi motoru geçelim. Kullanalım. Şu anda bu arada okula gidiyorum ama gitmeden önce birazcık dolaşacağım. Bu arada arkadaşlar katalizöründe delik var motorun, ondan dolayı orijinal egzoz ama delik olduğu için bir tık daha fazla sesi çıkıyor. Şimdi dinleteceğim. Motor bu arada sıcak arkadaşlar. Ondan dolayı direkt gaz veriyorum. Şöyle bakalım. Arkadaşlar şu hızlanmaya bakın. Canavar canavar. Harbi harbi canavar yani arkadaşlar. Motor mükemmel. Onu söyleyeyim. 150 NK'dan sonra efsane hissettiriyor. Gerçekten motor sürdüğümü hissettiriyor. 150 NK motor gibi değildi, bisiklet gibiydi. Dün 150 NK'mı geri kullandım. Bu arada benim 150 NK'mı da Bozkurt abi satın aldı. Neyse işte dün Bozkurt abiye bunu verdim. Şey yaptık işte, dün buluştuk öyle, yemek falan yiyoruz biz zaten. Hemen hemen her akşam buluşup yemek gömüyoruz birlikte. Ben de Bozkurt abi şişko yapacağım benim gibi. Neyse işte dün yemek yemeye gittik. R25'i sürdü. Ben bu kadar şey birini görmedim. R25'le uyan birini arkadaşlar. Adam mükemmel yanlıyor.
Rosso 2 var üstünde lastik. Zor yanlıyor ondan dolayı motor ama adam yine de yanlayabiliyor. Adam bu işi biliyor moruk. Şimdi bu arada dur şimdiden şeyleri koyayım. R25'i ilk sürdüğüm görüntüleri koyuyorum şu an. Ananı satayım, R25. İlk kez kullanacağım hayatımda. Ananı satayım. <laughs> R25. Hayatımda ilk kez kullanıyorum. Bebeğim. <laughs> Ananı sikeyim, ananı. <laughs> Sen nesin? Sen nesin? Sen nesin? Evet, izlediniz arkadaşlar şu an. Çok güzel bir duyguydu ilk sürdüğüm zaman. Birkaç kusuru var. Şu gösterge panelinin burada mesela bir plastik olması gerek. Öyle bir plastik yok. Onu almam gerek. Güzel motor ama. Bu arada modifiye videosu gelecek arkadaşlar. Güzel böyle aksesuarlar falan takacağız motora. Şimdi size hızlanmasını falan da göstereceğim. Hele bir şu trafikten kurtulalım. Aralardan geçmesi falan da daha rahat. Dehşetül vahşet arkadaşlar var ya, 7000 devirden sonra deliriyor. Harbiden manyak bir motor. Aa, burada bir tane daha R25 var. Dur biz sağdan geçelim. Makine uçuyor. Üstünde katlanır plaka var ama vida sabitlendi. Ondan dolayı katlanmıyor. Umarım ceza falan yemeyiz. Normalde buradan çıkmam gerekiyor da. Dehşetül vahşet. Makine uçuyor.
Arkadaşlar uçmasını gördünüz. Harbi harbi uçuyor yani. Var ya 150 NK'dan sonra o kadar güzel geliyor ki. Ben Tiger takacağım boğazdan tabii ki. Boğazdan Tiger'la arkadan ateş ede ede gideceğiz işte. Ondan sonra güzel aksesuarlar aldım motora. Şu an evde duruyor. Normalde takacaktım da ilk motorun ilk halini göstermek istedim size. Şurada bir tane uğur böceği vardı devir saatinde. Onu söktüm. Onun lekesi kaldı. Onu falan çıkaracağım işte. Modifiye videosuna malzeme kalsın diye şey yaptım. Evdeki malzemeleri daha takmadım. Beyaz winglet var üstünde ama nedense beyaz winglet kendini belli edemiyor gibi hissediyorum ben. Bakalım. Kırmızı bir tane winglet aldım. Evde duruyor. Winglet dediğimde o farın altına takılan parça arkadaşlar. Gaga diyorlar herhalde ona. Bornova sağ diyor. Sağdan mı gideceğim? Aynen. Harbi harbi canavar arkadaşlar. Sonunda artık trafikte rahat edebilecek bir motora sahibim. Ama trafikte rahat rahat her yerden geçebiliyorum artık en azından. Eyvallah abi. Tamam.